Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Leş gibi de bir kafam var. Manyadan çıktım arkadaşlar. Bugün yapacağımız şey, biliyorsunuz Minecraft'ta biz 15.0'da falan şehir yapıyorduk. Bunu bilenler vardır, videomuzu izleyenler. Bugün o şehrimizi gezeceğiz, anlatacağız. Çünkü videolarda fazla iyi anlatamıyorum. En son Survival'dayım. Arkadaşlar şuraları kazmıştım. Bunları şimdi gideceğim, chest'e koyacağım. Nerede chest, nerede? Nereye koydum? Ha, burada da yanından geçtik. Şunların hepsini atacağım. Belli olmaz, lazım olur. Ben atayım da döneyim ya. Nedir? Bu arada arkadaşlar Mobizen logosu nerede? Temiz modda mı? Ya niye böyle oluyor? Niye gidiyor? Daha demin de video çektim. Gitmiş. Galeriye gelmemiş. Evet arkadaşlar, Survival'da hızlı hızlı geçeceğiz. Böyle masalar yapmıştık. Üstüne çiçekler, koltuklar yapmıştık. Yatağımız vardı yukarıdan. Şöyle açtığımız saçma bir ampulümüz vardı. Böyle ışın ama yine de güzel bir ışık veren. Akşam kapalı, şimdi kapalı dursun, açarız sonra işte elektrikler gidiyor. Bak kapıyı niye kapatıyorum la ben? Allah Allah Allah. Allah biz de kafa yedik, biz de kafa yedik. Kapıları da kapatıp gezdireceğim işte şey kreatif. Arkadaşlar kreatife geçtik. Evimiz vardı. İnekler var burada da. Bu arada biz de orayı kırdık. Zenginler, diamondlar. Diamond'ı açacağım. Çünkü ben zenginim. Sonra bir tane adam yapmıştık. Bu seride bu adamın aslında şey çektim. Bu bölümde adamın eline ben ne derler?
Pickaxe yapacaktım. Pickaxe değil de şimdi şey yapacaktım. Meşale. Sağ elinle. Hop, hop. Gelin şöyle. Hop. Mesela görüş açısına bağlıyorum. Görüş açısına göre. Ya da bırak görüş açısını dayı. Şöyle direkt. Sonra şuradan diamond'ımızı alalım. Sonra buradan bunu, buradan bunu alalım. Hop. Bunu da bunu, bunu da bunu alalım. Tamam. Pickaxe tamam ama pickaxe'i şeyini şöyle yapacağım çünkü kötü durdu. Anne niye İngilizce konuşuyorsun? Çünkü Türkçe de bilmiyorum. Gerçekten unuttum. Neydi lan? Kazmaydı herhalde değil mi? Güzel oldu ha. Mı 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 mı. Ben de skin de güzel. Şöyle Umut yazarım. Evet.
Ben de kameradan ne biçim duruyorum. Şöyle bakayım. Geliyorlar. Arkadaşlar daha çok video gelecek. Ama geldiğimde videolarımı pazartesi ve salı yükleyeceğim. Hafta sonu köye gidiyorum. Orada internet olmadığı için yükleyemeyeceğim ama orada bir halam var. Halamın internetleri var. Oraya gidersek orada yüklerim ve siz hafta içi görürsünüz videolarımı. O zaman daha iyi olur. T'mizi de yapalım. Videoyu bitirelim. Şöyle bir tane de D yaparız. Gülücüklü D. Arkadaşlar şimdi mobizenle fazla anlamıyorum. Bir de durarsa çok kötü sinir olacağım. Bırakacağım telefonu. Gideceğim. Vallahi çok sinir olacağım. Babam gelirse de falan annem. Özür dilerim. Baskın falan yaparlar. Çok komik olacak. Yapacakları kesin de çünkü. Vallahi D'yi böyle yapasım var beyler. Tananam. İlerliyor iyice yaptığımız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın. Bay bay.